Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ocak üstünde tereyağlı, bol peynirli, çok güzel bir su böreği hazırlayacağım. Bizim bayram sabahları olmazsa olmazımız su böreğimizdir. Hamurumuzu yoğurarak hemen yapımına başlayabiliriz. beş adet orta boy yumurtamı yoğurma kabımın içine alıyorum. Yarım çay bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz. Hepsini bu şekilde karıştırıyorum. Kontrollü bir şekilde unumu ilave edip hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Kullanmış olduğum un çok amaçlı un. Su böreğinde öyle aman aman çok birinci kalite olması gerekmiyor. Ben toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Ununuzun kalitesi değişiklik gösterebilir. O yüzden mutlaka kontrollü ilave edin. Hamurumu yoğurma kabında biraz toparladıktan sonra tezgahımda güzelce yoğuruyorum. İçinde yağ olmadığı için biraz yapışkan bir hamurdur ama korkmayın, elinizi bırakacaktır. Orta sertlikte bir hamur yoğurdum. Bakın hemen sizlere yumuşaklığını göstermek istiyorum. Ne sert ne de yumuşak. Yani orta sertlikte bir hamur olmalı. Hamurumu bu şekilde uzun hale getiriyorum. dokuz eşit bezeye bölüyorum. Elinizde mutlaka böyle aparat bulundurmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok hesaplı, iki lira kadar ama inanın çok işe yarıyor. dokuz eşit bezeye böldükten sonra hamurumu yuvarlıyorum. Dikkat ederseniz bu aşamalarda çok fazla un kullanmıyorum. Daha sonrasında bolca un ile açacağımız için e, gerekmedikçe un kullanmıyorum. Hamurumuz yapışkan bir hamur olduğu için bu sizi yanıltabilir. O yüzden gerekmezse un kullanmayın. Aksi takdirde hamurumuzu açarken zorlanabiliriz. Bezelerimin hepsini bu şekilde yuvarladım. Tepsimin içine un serpiyorum. Hepsini içine alıyorum. Üzerini örtüp bir buzdolabı poşetiyle tekrar üstünü de bir bez ile örtüyorum ki kurumasınlar. Bir on beş dakika hamurum kendine gelmesi için dinlendiriyorum. Evet, bezelerim dinlendi. Bir on beş dakika dinlendirdim. Dinlendirirseniz hamurunuzu gerçekten çok kolay açılıyor. Tezgahıma bolca un serperek her birini tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum.
Bizim bayram sofralarımızın vazgeçilmezidir. Kahvaltıların vazgeçilmezidir. E, Arife günü hazırlıyorum. Bayram sabahı pişiriyorum. Çok kolay, çok pratik oluyor. Açmış olduğum bezelerin arasını bolca unlayarak üst üste alıyorum. İki tane grup hazırlıyorum. Bir tanesi dörtlü, bir tanesi beşli oluyor. Ben bu şekilde açamam diyorsanız tek tek de açabilirsiniz. Bu tamamen daha kolay, pratik bir yöntem. Sadece burada dikkat etmeniz gereken şey, su böreği dediğim gibi yağlı olmadığı için çok çabuk kuruyabilir. Şimdi ben dörtlü olan grubumu açacağım. Beşli olan grubu da tepsimin içine alıyorum. Üzerine buzdolabı poşetiyle tekrar kapatıyorum ki kurumasın. Şimdi bu grubumu merdane ile biraz büyütebildiğim kadar büyüteceğim. Önlü arkalı çevirelim ki e, alttakiler küçük kalmasın. Aralarında mutlaka kontrol edelim, hamurumuz yapışmasın. Bakın bu aşamaları özellikle göstermek istiyorum. Yapışabilir. O yüzden bolca unlayın ve kontrol edin. Bu aşamaları hızlı yaparsak hamurumuz kurumamış olur. Şimdi oklava ile büyütebildiğim kadar yufka büyüklüğünde büyütüyorum. Hamurumuzu açmaya başlamadan önce ocağa büyük boy bir tencereyle su alalım ki kaynamaya başlasın. Suyumuz hazır olmuş olsun. Evet, bakın yufkamı olabildiğince ince olarak açtım. İkiye katlıyorum, kenara alıyorum. Diğer yufkaları da aynı şekilde açıyorum. Kenarlarını inceltin, kesinlikle kalın kalmasın. Diğer grubumuzu da aynı şekilde açıyorum. Evet, dokuz tane yufkamın her birini incecik açtım. Şimdi kullanmış olduğum tava kırk santimlik bir tava. Burada tepsi de kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı tereyağı ile her yerini yağlıyorum. Özellikle kenarlarını yağlıyorum. İçine de biraz sıvı yağ ilave edip bir adet kuru yufkamı tepsimin içine seriyorum. Kenarlarına tereyağı sürmüştük. O yüzden çok kolay yapışacaktır. İçe doğru kenarlarına yufkamı yapıştırıyorum.
Bu yöntem gerçekten çok faydalı bir yöntem. Diğer yufkalarımızı haşlayıp üst üste koyduktan sonra bu alttaki beze yufka ona kalkan olmuş olacak. Kenarları kuru olmayacak. Evet, içine yerleştirdikten sonra iki yemek kaşığı tereyağımı küçük bir sosluk içinde eritiyorum. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave edip arasında kullanmış olacağım yağımı hazırlıyorum. Kaynayan suyumun içine bir buçuk tatlı kaşığı tuz, biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Hemen yanına da büyük bir kaseyle veya leğenle soğuk su alıyorum. Bir yanda haşlayacağız, bir yanda şoklayacağız. İlk yufkamı hemen kaynayan suyumun içine dikkatli bir şekilde alıyorum. Bir süzgeç ile karıştırıyorum ki birbirine yapışmasın. on saniye tuttuktan sonra soğuk suyumun içine alıyorum. Hemen şokluyorum. Bu aşamada diğer yufkaların üzerini kapatın ki kurumasınlar. Soğuk suyun içinde biraz böyle şokladıktan sonra bu şekilde çıkarıyorum. Kenarlarından sıvazlıyorum. Tepsimin içine yerleştiriyorum. Her aşamada, her katında mutlaka sıvı yağ, tereyağı karışımından sürelim. Bakın hamurumun inceliğine, yufkamızın inceliğine gerçekten çok güzel, tam istediğim gibi. Su böreğinizi ne kadar ince açarsanız o kadar lezzetli, o kadar güzel olur. Mutlaka ince açın. Diğer yufkalarımı da aynı şekilde haşlayıp soğuk suda şokladıktan sonra suyunu süzdürüp tepsimin içine yerleştiriyorum. Tepsimin altına dört kat, üstüne de beş kat kullanacağım. En altına kuru yufka, en üstüne de kuru yufka kullanacağım. Yani aralarındaki yufkaları haşlayacağım. Altına üstüne kuru yufka kullanmış olacağız. dört katı bu şekilde tamamladıktan sonra arasına bolca peynir kullanıyorum. Köy peyniri, lor peynir, çeçil peynir, kaşar peynir hiç fark etmez. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ben hepsinden karışık kullandım. Diğer yufkaları da haşlayıp üzerine kapatıyorum. dört tanesini haşladım. Aralarında tekrar sıvı yağ, tereyağı karışımından sürüyorum her birini. Üzerine şimdi bir adet kuru yufka ile kapatıyorum. Kalan sıvı yağ ve tereyağı da yufkamın üzerine bu şekilde sürüyorum.
Evet, mis gibi tereyağlı bol peynirli su böreğimi şimdi kızartabilirim. Ocağımın altını açıyorum. Orta ateşte çevire çevire pişiriyorum. Bu aşamaya lütfen dikkat edin. Her yeri aynı pişmiş olması gerekiyor. Hemen kenarlarından kontrol ediyorum. Bakın nar gibi kızarmış. Şimdi hemen çeviriyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde kızartıyorum. Lütfen şu kenarlara dikkatli bakın arkadaşlar. Ne kadar nizamlı, ne kadar güzel. İlk yufkamızı tepsimizin kenarına yapıştırırsak daha sonrakileri üst üste haşlayıp içine doğru alırsak kurumamış olur. Hepsi çok güzel nizamlı bir şekilde pişmiş olur. on beş yirmi dakika kadar böreğimi alt üst güzelce kızarana kadar pişirdim. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi hemen sizlere servis halini göstermek istiyorum. Tereyağlı, bol peynirli, mis gibi incecik hamuru ile gerçekten çok güzel bir börek oldu. Hemen sizlere katlarını da göstermek istiyorum. Bakın katlarının güzelliğine, hamurun inceliğine. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Herkese sevgiyle, muhabbetle hayırlı bayramlar diliyorum.